Filmde e, yani Bursa'da böyle bir şey var muhtemelen ki yani kuşlarla ilgili çok önemli şey var, bir mesaj var.
Abi ben kuşbazım, ben kuşbazım.
Ha, kuşbaz mı denir ona?
Evet, benim komşu bizi beni şikayet etmişti Bursa'dayken yani.
Hmm. O da çocukluktan bir gerçek bir şey.
Uyuyamıyorum. Tabii ben yani ben obsesif derecede eski bir kanaryacıyım. O da olsun, Yorkshire'de olsun, yok Malta'da olsun, Roller'de olsun, bilmem ne de olsun falan. Ben o şeye neyini, türleri.
Ne demek bu söylediklerin? Yani bu... Ha.
Kanarya sadece sarı bir kanarya değildir. Hani o, o Malta kanaryası. Ee, onun türleri var. Norwich var mesela, filmdeki bir Parisyen kanaryası Zeki Paşa. Diğeri, <laughs> evet, diğeri şey e, Alman derler Grossbart.
<laughs> Zeki Paşa.
Yani onlar, ben bayağı böyle pul koleksiyonu gibi hayvan besledim yani yıllarca. Şu anda da evde bir tane kuşum var yani sekiz dokuz yıldır aynı kuşa bakıyorum.
Özür dilerim. Bu söylediğin bütün türlü...
Çok güzel kuş bak. Ben sana söyleyeyim mi? En güzeli var evde. Bir tane var. Of. Gelişleri mi göreceksin? Çivi çak, çivi çak, çivi çak, çivi çak, çak. Ya bir başlıyor sabah. Oğlum ötme. Brrr. Oğlum yapma kafam gibi. Brrr falan.
Aklıma ben...
Ya bak bir hatıra geldi aklıma. Anlatayım mı bilmiyorum.
Lütfen, lütfen.
Kuşçuluğumu kanıtlayacak bir hatıra. Gerçi bir kere televizyonda anlatmıştım da sana mı anlattım bilmiyorum. Bu Perşembe pazarının orada ötücü kuşlar şeyi kurulurdu, çarşısı kurulurdu pazar günleri. Kafesini alan orada. Yasak kuşlar da var, sakalar, floryalar. Hiç tasvip etmiyorum bu arada, doğa kuşlarına evde bakmayın. Ben de Avrupa yakasında oynuyorum. Sokakta yürüyemez haldeyim, volkan volkan falan. Ben o pazara giderdim. Böyle saka almak için, isket. Sonra yemin ettim iki bin yedide, o zamandan beri doğa kuşu bakmıyorum. Neyse. Tam böyle ben şey yaparken bir insanlar koşturmaya başladı falan. Ne oluyor baktım, A T V kameralarını gördüm. Orman Bakanlığı, zabıta, e, şeyi e, kameralarla falan pazarı basıyorlar. Oo. Çünkü Orman Bakan şey Orman Müdürlüğü basıyor mesela, o şeyi alıyor, kafesleri açıyor, azat ediyor kuşları. Yasak bir şey. Ya ben de <laughs> A T V'de Avrupa yakasında oynuyorum yani. Elimde kese kağıdında civciv gibi kuşlar. Sağa gidiyorum, sola gidiyorum, boğa gibiyim. Yani o zaman yüz kırk kilo falanım, hani beni hemen görecekler. Aganın biri yapıştı koluma. Ata abi gel benimle dedi falan. Bir gittik. Bir tane büyük bir jip. Jipin kapısı açıldı. Böyle yaptı. Arabaya bin dedi adam. Bir baktım ufacık da bir adam. E, meşhur jokey Süleyman Aktı.
Aa!
Bin arabaya çabuk falan. Oo, film gibi biz kalktık oradan. Böyle yaptı. Bir daha seni orada görmeyeceğim. Kuş ihtiyacını ben karşılarım dedi. <laughs> Baya film gibi yani.
Vay.
Sonra gittik şeye, hipodromun orada bir kuşhanesine gittik. Bak burası çok acayip. Bir girdim içeri, bin tane kuş var, bin tane florya var, bin tane saka var. Dedim Süleyman abi niye bu kadar var? Niye bu kadar? İstediğini seç diyor bana. Biz bunları dedi tek tek dinliyoruz dedi. Dedim neden tek tek dinliyorsunuz? Bak işte o laf belki bu filme de girmiş olabilir. Biz dedi Zeki Müren'i arıyoruz dedi.
Yani onların da çok orijinalleri var. Yani yetenek bitmiyor hayvanda. Hani bir at bulursun dersin ki on yıl boyunca şampiyon oldu öyle bir kan. Kuşta da öyle kanlar var. Bu e, filmdeki kuş hikayeleri gerçek yani.
Ben sana bir başka kuş hikayesi şimdi hatırlatacağım.
Buyur.
Bozcaada'da Cengo'nun dükkanda oturuyoruz.
Buyur. Hı hı.
Bir zabıta geldi. Eski zabıta. <laughs> Hatırladın mı?
Evet Necmi abi. <laughs> Necmi, sevgili seyirciler. Necmi abiye bir tane muhabbet kuşu hediye ettim ben. Necmi abi, burada anlatılır mı ya bu hikaye? Anlatır anlatır bir şey değil ha.
Anlat anlat. İstediğin gibi anlat. Sonunu da istediğin gibi anlat.
Necmi abi de biraz böyle içki de kendisi de sever. Baktım böyle çakır, biz de Candaş'la oturuyoruz. Ya dedi bıktım ben ya falan filan. Ne oldu Necmi abi dedi. Ya dedi bu dedi kuş dedi deli ya dedi. Salıyorum ben bunu evde dedi. Köpek var dedi, ganiş var bir tane benim dedi, biliyorsun dedi. Onun dedi tam ensesine konuyor dedi. Saçlarını yoluyor hayvanın dedi. Abi dedim yapma öyle şeyler dedim. Kaniş yani köpek bu. Bir anda dedim kapar kuş dedim. O da dedi ağzıyla içsin dedi. Yarım şişesini o içiyor benim rakını dedi. <laughs> Ya kuşu alıştırmış böyle bir şey oluyor dedim. Kuş hapşırıyormuş sürekli <laughs> falan. Ve kafayı bulunca da köpeğin saçlarını yoluyormuş. Yani çok absürt bir hikaye. Şimdi bunu yazsan derler ki yani bu filmde ne kadar absürt saçma sapan bir şey e, uydurmuş derler. Bunu bize anlattı. Tabii biraz egzajere ediyor.
Ben unutamıyorum onu.
Biraz biraz meddahlık yapıyor ama ha içmesin o zaman ya dedi, ağzıyla içsin o kuş da o zaman dedi.
İçmesin dedi. O kuşun arada başka bir şey var da yayında söylenmiyor.
<laughs> Yok onu söylemeyiz.
Metin Akpınar, ben senin e, böyle çok yani muhteşem bir taklit yeteneğin var, o ayrı da Metin Akpınar'ı ben ilk kez şeyde gördüm. Yani e, Bursa Bülbülü'nde gördüm. O oradan bir e, fuardan bir sahne, Aşk Olsun'dan bir sahneyi sen oynuyorsun.
Hı hı.
Metin abi seyrettin mi onu?
Seyretmiştir herhalde.
Ya yok sen hani konuştun mu ne bileyim hiç.
Tabii tabii biz Metin abiye misafir olduk. Ben izah ettim ne yapmak istediğimi. Yap yavrum dedi. Güzel olur dedi. Yap dedi. Ee, sağ olsun izin verdi. Ben de yapmaya çalıştım ama çok e, çok çalıştım ya. Yani o böyle taklit yapmak gibi değil.
Muhteşem olmuş. Çok
Çünkü o bir inceleyince o bir dakikalık sahneyi içinde horon tepiyor, Hint, Hint, Hintli taklidi yapıyor, es veriyor, inerken kızı küçümseyerek iniyor. Dalga geçecek vücudu hazırlıyor, herkesi hazırlıyor. Ondan sonra oturuyor yanında. Müzikal bir şey var. Çok böyle parça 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 çalıştım onu. Ee, inşallah dedim yüzümüze gözümüze bulaştırmamışızdır. Galiba bulaştırmamışız gibi gözüküyor ama yine de Metin abi <laughs> karar verir.
çok güzel, çok.
Hemen bir gün beni arayıp şurası şöyle olmamış da diyebilir. O eleştiriye de başımın üstünde yeri var yani.
Ee, Bülent Hanım biliyor mu? Peki ya böyle bir şey.
Tabii tabii hepsinden izin aldım ben.
Öyle mi? Ne dedi Bülent Hanım mesela duyunca?
Şahsen aradım. Bülent Hanım e, inan çok uzun sürmedi konuşmamız. Durumu izah ettim. Neden dedi böyle bir şey yapma arzusu hissediyorsun? Dönemin dedim gerçekliğini artırmak için. Çünkü Kasıp kavurduğu bir dönem. Müthiş e, albümlerin ard arda patladığı müthiş bir dönem ve ben şanslıyım, yine bembeyaz kıyafetlerle seyrettim açık havada. Yani tabii seyrettim ya babamlarla beraber.
Bülent Hanım'ın.
Yusuf Restoran'dan kalkıldı, oraya gelindi. Orada limonata falan içiliyor ama zaten yük alınmış öbür tarafta. Pederler falan böyle kıpkırmızı gözlerle bakıyorlar. <laughs> Ben de onların yanında yani çok acayip bir şey dedim. E, Bülent Hanım dedim, yani dönemin gerçekliğini artırmak için dedim. Ben varım dedi. Bu çok onur etti beni yani sadece ben varım dedi. Çok hoşuma gitti gerçekten. E, Emrah da öyle. Bir de Emrah'la konuşmamızda bir şey geçti. Dedi ki benim bir best of albümüm çıkacak. E, bir tane dedi şarkısını da sen söyler misin dedi. Dedim estağfurullah, yok dedi, ben çok istiyorum dedi. Ve benim onun en sevdiğim şarkılarından birini bana verdi. Herhalde birkaç ay sonra çıkartacak o albümü.
Hangisi?
Ben de dinleyeceğim.
Ben de çok bayılırım.
Ya bitmiş halini dinlemedim hiç. Unutabilsem.
Ah ne yapsam ne etsem.
Evet.
Kurtulabilsem.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ne şarkıdır o ya.
Sorma. <laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Ah, ah. Oh ne yapsam sen bilsem. Evet Candaş nasılsın?
Vallahi o şarkı çok çarpar beni. Çok severim ben o şarkıyı ya.
Allah bak diken diken oldu.
Gerçekten oldu ama <laughs> orada gerçekten oldu. Sana bir şey söyleyeceğim. Ayten teyze filmi seyredince ne dedi?
Ya annem benim ya. Gerçekten.
Merak ediyorum. Böyle oturdu seyretti. Arada yorumlar mı oluyor yoksa bitiyor ve sonra mı konuşmaya başlıyor?
Galada, galada seyretti.
Hmm. Ha, öncesini seyretti mi?
Ben galaları onun için yapıyorum ya. <laughs> Canım benim ya.
<laughs> Ellerinden öpüyoruz buradan. Seyrediyorsa ya da seyrederse.
Canım annem ya gerçekten. Çok iyi bir eleştirmen. Su gibi akıyor bunlar.
Ben adadan biliyorum.
Su gibi akıyor dedi. Su gibi akıyor, hiç korkma dedi. Ben anlarım dedi. Su gibi akıyor dedi. Onun ölçüsü o, su gibi akıyor. Vücudumu dinledim dedi. Tüylerim dedi kalkıyor iniyor. Kalkıyor iniyor dedi. Bu tüyler dedi böyle kalkıp iniyorsa dedi benim oğlum iyi bir şey yapmış diyorum dedi. Gerçekten en iyi yolu biliyor musun? Yani sen e, nasıl üst beyinle nasıl matematik nasıl eleştirel bakarsan bak vücut doğrusunu söyler. Yani vücut doğrusunu söyler. Mesela ben bir keresinde şimdi birden doğaçlama aklıma geldi. Böyle hayret eden insanların ağzı açılır ya. Aa falan. Hani bu çok komik, <laughs> çok komik kreatif bir şey değil mi yani? Hani bir, bir yerde oynarken yapabiliriz bir sitcomda falan. Aa falan. Bu bana çok abartılı gelir. Herhalde dedim ben hayatımda hiç bu duruma düşmedim. Yani hiç öyle açılmadı ağzım. Ya bir kıza çok aşığım, yirmili yaşlarım falan. Hiç beklemiyorum. Bak hiç beklemiyorum. Bodrum'da bir anda sevgilisiyle beraber karşıma çıktı.
Ben böyle oldum bak. Aa. Ve o an kendimi yukarıdan gördüm yani. Ben de yirmi iki yaşında falanım. Bu yukarıdan gören adam işte zaten şu an e, <laughs> başıma bütün işleri açan adam. Dedim ki gerizekalı kapat ağzını dedi öbür ata yani. Bayağı böyle aa demek ki öyle oluyormuş ya. Çocuklar çok yapar mesela.
Konuşma oldu.
Şu nasıl dersin mesela bir sihirbazlık numarası yapıyor çocuk böyle aa. Aslında onu biz zamanla geliştiriyoruz. O ağzı kapatmayı öğretiyoruz kendimize. Duygularımızı bastırıyoruz.
Eski sevgiliyi görünce bir konuşma oldu mu yoksa gördüm ve geçtim ve unutmaya mı?
Yok, adam var yanında. Kafamızı gözümüzü yarar. Voleybolcuydu bir de adam. Tanıyorum ben. Boyum kadar kolu var adam. Uzaktan baktım böyle.
Ata filmde.
Gittim Arjantin'e vurdum kendimi. <laughs> Arjantin vardı o zaman biliyorsun. Böyle aradım, odayı aradım böyle. Oda hangisi benim?
E, oyunculara nasıl karar verdiniz Ata?
Oyunculara biz hep aynı şekilde karar veriyoruz. Hakan abi, ben, Necati abi. Zekasına ve e, analizine güvendiğimiz değerli yapımcımız, uygulayıcı yapımcılarımız Mahir, Funda. E, hep beraber düşünüyoruz. Kast ajansı hep birlikte. Efendim düşünüyoruz. Buraya kim olur, buraya kim olur? Yani ben bir oyuncuyu düşünerek yazmıyorum hiç.
E, film biraz işte biraz önce sen başta da söyledin ya.
Yani Cem Gelinoğlu mesela e, benim arkadaşlarımın çok yakından tanıdığı bir komedyendi. Birlikte çalıştılar çünkü film çektiler. Cem'i bana tavsiye ettiler ama ben Cem'i zaten seyretmiştim. Ee, hem internetteki videolarını seyretmiştim, hem e, Aykut Enişte'yi seyretmiştim. Çok gördüm Cem'de onu yani. Cem bu dedim. Ee, işte eve geldik, birlikte sohbet ettik falan. Cem sayesinde Özge'ye ulaştık. Özge'yi, Özge de onun favorisi. Yani dedi ki Özge, Özge Özaçar e, çok enerjisi çok yüksek dedi.
E, müthiş oynamış ya.
Tabii. Çok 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 yetenekli.
Müthiş oynamış yani Bursa'da sahiden o evdeki o kız o.
Yani çok yetenekli gerçekten. Ee, sonra Hakan abinin gözü e, bu konuda aslında birinci şey Hakan abi. Hakan abi çünkü Türkiye'de komedi yönetmenlerinde bence e, çok kıymetli bir noktada. E, ve hepsini tanıyor yani hangi oyuncudan ne alabileceğini biliyor, hepsiyle çalışmış. İşte Toygan da o Hakan abi sayesinde girdi ki iyi ki girmiş e, hayatımıza. Diğer oyuncularda mesela Melek abla e, fikri bir anda Hakan abiden geldi. Olanlar oldu da mesela Ülkü Duru fikri de Hakan abiden geldi. Yani Hakan abi varken bizim çok fazla konuşmamıza gerek yok. Sadece ben orada oyuncuyla beraber işte İtalyan provalar bir şeyler e, audition diyorlar ya işte e, onları yaparken oyuncuya yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında e, böyle hani daha önceden bunu bu oynar, bunu bu oynar gibi pek düşünmüyorum. Yazarken hepsini, bütün karakterleri ben oynarken, şey yazarken oynuyorum içimde.
Bursa Bülbülü komedi filmi değil miydi? Ben niye ciğerim çıkana kadar ağladım bu finalde?
Ya Bursa Bülbülü türü komedi, müzikal, drama.
Ee, final bilinçli bir tercih miydi? Ee, yoksa yazarken oraya mı gitti diye soruyorlar. Öyle mi gelişti?
Yok, ben onu düşünmüştüm daha önceden. Ama zambaklar da beni oraya daha hızlı attı. Gel abi bırakayım seni oraya dedi.
Tabii. Teyze o hikayeyi söylemiş sana.
<laughs> Teyze sonra hikayeyi, ben seni oraya bırakayım dedi. Ee, yani dediğim gibi o öyle oldu.
Ee, başında sen de söyledin aslında bunu. Çok güzel bir izleyicimiz de o duyguda görünen o.
Bence bu finalin üzerine durmayalım artık.
Biraz gırgıriye neşeli günler hissiyatı da veriyor demiş. Ertem Eğilmez, Arzu film ekolüne geri götürüyor demiş.
E, tabii onlarla büyüdük. Yani o filmler çekilmemiş olsa Gırgıriyeler, işte Ertem Eğilmez sineması, Yavuz Turgul sineması, Nesli Çölgeçen, yani o Yeşilçam olmasa böyle bir şey yapamayız. O, o Yeşilçam'ın gölgesinde büyümüş çocuklarız. O kozalaklar düştü kafamıza yani. Kalbimize de düştü. Şu an hala mesela sen Hababam sınıfını sinemada seyrettin mi?
Hayır.
Ben seyrettim mi? Hayır. Daha önce seyrettik mi? <laughs> Tamam, yapmayacağım. Bu aramızda.
Bir dakika.
<laughs> Bir bu başlarsa bitmez. Tamam, kapattık. Ee, ama televizyondan filme aşık olduk mu? Televizyondan aşık olduk mu filme? Artık çok <laughs> artık çok geç. Televizyondan olduk mu? Demek ki dijital de aynı şey. Televizyondan oluyor. Oluyor. Yani yapma, yaptırma. Sahneyi geri alayım istiyorsan rahatlamak için.
<laughs> Ya, hoca, sabah hocayla konuştum. <laughs> Gerçekten konuştum bu arada. O...
Hocam baş tacı, hocam bir diz ameliyatı geçirmiş, buradan selam yollayalım.
Heh. Şimdi bak onu söyleyeceğim. Konu...
Hocam geçmiş olsun.
Evet, Fatih hocamız gerçekten kıymetlimiz, canımız, ciğerimiz. Hocamız ameliyat olmuş, e, diz ameliyatı olmuş. Çok geçmiş olsun diyoruz. E, bu vesileyle senin hani <laughs> şu yaptığın vesilesiyle hem hocayı hatırlayalım hem de kulaklarını çınlatalım istedik.
Yani televizyondan da sevilebiliyor işler. Biz işte hiçbirimiz Hababam sınıfını sinemada izlemedik.